Biliyor musun ula oynamayı? He?
Anasını bile sikerim, kes. Hı? Öyle mi kesilir amına koydum?
Arkadaşlar merhaba, ben Yavuz. Bugün de sizlerle birlikte tekrar sıralı gameplay videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. En sonki Fredlin maçımızdan da hatırlayacağınız üzere oynamadık demeyiz filan demiştik ama pek iyi bir maç çıkaramamıştık. Tekrar bir devam edelim bakalım. Ne alacağız ne almayacağız bilmiyorum gerçi ama yine dolaşım almaya çalışacağız arkadaşlar. Takımımız ne kadar iyi ne kadar kötü bilmiyorum şu anda. Onu baştan söyleyeyim. Çok fazla bir takımın ne kadar şansa dayalı olarak geleceğini de bilmiyorum arkadaşlar. Onu baştan bir söyleyelim. Evet, hızlı bir şekilde takımımızın dizaynına bakacak olursak yaklaşık 2 tane pire var arkadaşlar. 3 tane kişi de solo olarak gözüküyor sanırsam. Büyük ihtimalle öyle gözükecek. Rakip de first pick arkadaşlar.
Takımın kahraman yasaklıyor.
Rakipte olması biraz tedirgin edici aslında. Bakalım takımımız ne kadar uyumlu bir şekilde banlar atacak, ne kadar seçim yapacaklar bilmiyorum. Göreceğiz ve öğrenmeye çalışacağız. Benim banlayacağım hero zaten belli arkadaşlar. Minotaur banlanmak zaten mantıklı. Normalde de mantıklı. Evet. Matilda banlamaya gerek yok hocam. Yok yok.
Lütfen bir kahramanı yasakla.
Matilda banlamaya gerek yok. Anlatmak biraz zor iş. Aynen Kufra banlarım ben ya. Saçma sapan bir şekilde. Minotaur'u anlarım da. Kufra banlamak ne demek hocam? O kadar büyük bir düşünceye girmemize gerek yok.
Düşman kahraman seçiyor.
俺一人で
Evet, otomatik kusçular tekrar
Takımın kahraman seçiyor.
十分。
oyunumuza gelmiş arkadaşlar. Yani kofçular yine konuşturmaya niyetli kendini büyük ihtimal ama boş. Takımımıza uyumlu bir şekilde oynamaya çalışacağız.
Aşk da gece gibi derindir.
Cecilion kilitlendi. Ben tank sınıfımı bir incelerken şöyle bir bakıyorum. Acaba hangi sınıftaki karakteri tank veya dolaşım yapsam?
Uyan
Tekrardan bir
Düşman kahraman
dehşet ejderi,
kostüm deneme
seçiyor.
öfke tiranı ve yak bu aşağılık dünyayı.
açısından oynayan oyuncu kitlemiz var arkadaşlar. Bu biraz sıkıntı.
Buranın tek kuralı kural olmaması.
Keri de açık kaldı. Tank almaya çalışsam ne kadar fayda sağlayabilirler ama bilmiyorum.
Sevgi ve umut en yüce iki buluştur.
Kahramanını seç.
Sonuçta birçok kişinin bıçakları hasarlarını yansıtmam için Lolita'yı tekrar bir tercih edeceğiz.
Bana güvenebilirsin.
Bu bizim oyunculuğumuzda 3000. maçımı attığımı gösteriyoruz. Bakalım.
Takımımızın seçim sistemi ne olacak pek bir bilgim yok arkadaşlar ama bakalım. Uranüs. 2 AP 2 AD olduk.
Genç bir kalp için her şey eğlencelidir.
Düşman kahraman seçiyor.
Ormanımızı çok merak ediyorum. Allah için Cyclops orman yapacağım deme Bus'a karşı.
Dön, süzül ve kes.
Hani mi?
Mükemmellik budur.
Aydınlık gölgelere yenik
Hani ne alaka ya?
Takımın kahraman seçiyor.
düşecek.
3 AD 2 AP oldular. Allah için ormana sağlam bir ormancı çek ne olur. Yok, çekemeyecek. Büyük ihtimal öyle oynayacak da ama boş oynayacak gibime geliyor. Bir bakalım ne seçecek ne seçmeyecek, orası karma karışık. Tercihini Hayabusa'dan yana kullandı arkadaşımız ama bakalım çok fazla bir tercih edilecek olan bir sistemde değil.
İçindeki kötülüğün seni ele geçirmesine izin ver.
Her Gus main'ci insanın zaten gösteriş yapması şart zaten. Fanileri günahım kadar sevmem. Genellikle ben de yürüyenleri olduğu için o biraz sıkıntı oluyor arkadaşlar. Bakalım bu maç nasıl bir gidişat olacak onu göreceğiz. Tekrar bir Lolita gameplay ile karşınızdayız. Bakalım nasıl bir gidişat olacak. Onları da göreceğiz sizlerin huzurunda. Evet, 3 tane pireler. 3 pire olmaları hiç iyi değil hocam. Taşlaştır. Oha, Angela bile taşlaştır hocam. Ne bu ya? Daha saçma bir dizayn yok muydu koçum? Olasılıkları değerlendirmem lazım. Bakayım bu nere? Türkiye merkez. Nerenin merkezi Allah bilir. Çok kafam karıştı şimdi. Bunları ben neyle ezmeyi düşüneceğim? Yani ben bunları yetenekleriyle ezmeye çalışacağım diyeceğim de boş bir çalışma yapmış olurum o zaman.
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Şunu rakip olarak çıkmaya çalışacağım.
Hepsini ez ve geç.
Tabii ki de şuradan ses ayarlarımıza giriyoruz.
Minyonlar doldu.
Yazılı sohbeti kapatıyoruz.
Asıl güç başkalarını korumaktan gelir.
Ki ne rakibin ne takımımızın yazılarını görmek istemiyorum. Bana SS atın yeterli. Hadi bakalım hayırlısı.
Yarı elf olmama rağmen Eruditio halkı beni kendilerinden biriymiş gibi görüyor.
Kırmızıyı aldık. Yani bunu almak istesem bile gelecek Fanny buraya büyük ihtimal.
Numenon alevlerinin söndüğü gün nöbetim sona erecek.
Hemen mid'e gitmiş.
Yani hiçbir zaman.
Kesmiş bile.
İlk kan. Düşmanı katlettin.
Görüşürüz koçum.
Tamam.
Kusura bakma, bana başka çare bırakmadın.
Bir temel vuruşuma öldü çocuk. Yazık, kıyamam.
Düşman katledildi.
Amaç uğruna var oldum.
Mavisinden mahrum kaldı çocuk.
Arkamda durun.
Akdeniz ağlamadı Allah'ım. Smite atsana oğlum. At smite işte.
Sıcak ve parlak bir ateş.
tüm acı çığlıklarını dağıtmaya yeterli.
Dayanıklı botu olunca direkt antiye çıkacağım zaten.
Arkamda durun. Bunu ben hallederim.
Aferin Moskov'cu. Zeka fışkırıyor çocuktan. Bu çocuğun gelmeye niyeti yok zaten.
Kıyafet hazır.
Her buzçunun kaçması gereken sistematik.
Enerji o da hazır. Lolita o hepten hazır. İnsanın kendi zayıflığını kabullenmesi kötü bir şey değil ki. Aksine bu çok iyi bir şey. Arkamda durun.
Şöyle kendi kendini tarasın. Adamı destek sağlıyor ya.
Neyin varmış göster bakalım.
Vallahi destek sağlıyor. Tamam, bu gene öldü. Gayet güzel.
Zorluklar ve acılar bizi bu hayatta güçlü kılan en değerli öğretmenler.
İlk başta antik çıkmamın sebebi arkadaşlar. Hani beni teklerse takım düşer abi. Düşerse de ben bir şey yapamam. Uranüs en azından şu Argos'u zorluyor abi. Zorlaması benim için iyi. De.
Limonun çekirdeği Erudition'un kalbi gibi canlı bir şekilde atıyor.
Alacağım şu kaplumbağayı koçum. Kaplumbağayı kaçırırsak yanarız. Kaplumbağa sayesinde öne geçeriz en fazla bak. Sakın bırakayım deme.
İnsanın kendi zayıflığını kabullenmesi kötü bir şey değil ki.
Bırakma koçum, bırakma.
Aksine çok iyi bir şey.
Hemen bir base'e dönmem lazım. Ardındansa yukarıya doğru.
Onlara bir kalkanın en güçlü silah olduğunu göstereceğim.
Moskova'dan bir şey çıkmayacak çünkü. Anlaşıldı ki. Çocuk sadece ölmeyi biliyor ya.
Özür dilerim.
Çete gram bakmayacağım, onu baştan söyleyeyim. Bakarsam çünkü ben sinir krizine geçireceğim.
Yarı elf olmama rağmen Eruditio halkı beni kendilerinden biriymiş gibi görüyor. Yenilmeyeceğim. Geri de çekilmeyeceğim.
Hayabusacığım. Emredersin koçum.
Önünüzde ben varken korkmayın.
Emredersin. Götümü de vereyim, sik bari. Tamam, onu aldılar. Ölme Moskov, yeter lan. Vallahi ölme yeter artık. Ay senin. Ha, arkadaşın stunladım. Stunladım ama yine bir işine yaramadı. 200 canla kaçtı çocuk.
Endişelenme dostum. Ben seni korurum. Nümeno patlaması.
Ah, bir daha yap bakayım sen onu. Ah, bir daha yap. Gerizekalı çocuk. Aha, aşağı bakan herif.
Zorluklar ve acılar bizi bu hayatta güçlü kılan en değerli öğretmenler.
Kesti zannettim, yine kesememiş.
Neyse yukarıya bir gidelim bakalım. Hemen antik zırhımızın temel parçası Dread zırhı mıydı bu? Evet, Renat zırhı.
Numenon alevlerinin söndüğü gün nöbetim sona erecek. Yani hiçbir zaman.
Güzel, gene öldü çocuk. Ölmesin de.
Bu çekiç kafalara dikkat!
Dayak yiyeceksen uğraşma koçum.
İleri!
Argus zaten oynayamıyor herhalde.
Bekle.
Şimdi canım yok, yenilemem de yok. Bu biraz riskli olacak. Burada fight yapmam.
Geri çekil.
Yine mavisini almış.
Numenon yüreği Engizisyon'un kalbi gibi canlı bir şekilde atıyor.
Suyuna sopuna soktuğum. Ancera ulti attı Frank. Bak attın şu an.
Bir amaç uğruna var oldum. Masumlara kalkan olmak için.
Geri çekil.
Sen şöyle bir gel bakayım.
İyi oyundu.
Ah be.
Takım arkadaşın katledildi.
Kaçtı. O kaçar zaten. Moskova hala ölme derdinde ya.
Düşman katledildi.
Onlara bir kalkanın en güçlü silah olduğunu göstereceğim.
Range zırhını bitirmek için kaç gold lazım bana? 540. Bunun da az canı var. Kaplumbağaya girmez ki. Hadi koçum gel artık şuradan. Kaplumbağamızı alalım artık.
Sıcak ve parlak bir ateş tüm acı çığlıklarını dağıtmaya yeterli.
Kaplumbağaya toplanak. Daha bir şansımız olmayacak hocam.
Bu şehri korumak için taşıdığım kalkanın onun bana bahşettiği armağanlardan.
Alak şunu da bir bitirek hadi. Uranüs zaten tank. Günaha kadar vuramaz bize.
Onlara elf olmama rağmen Engizyon halkı beni kendilerinden biri biliyor.
Al çabuk çabuk al çabuk al çabuk al. At smite'ı gerekirse. Atsana oğlum, başta atsana. Adamların ikisi de öldü. Zaten ikisi de ölme hastası.
Bir amaç uğruna var oldum. Masumlara kalkan olmak için.
O kadar kestik biz bu herifi iki defa. Nasıl 4 tane kill aldı ya? Yukarıda iki kişi vere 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 var ya. Aferin Moskova. Kendini öldürmeye meyillisin ha.
İleri!
Hadi siktir git koç.
Şimdi güzelce dinlen.
Sadece ölüyor ya. Rakipteyken ilah olur şu soktuğumun Moskov'ları, bana gelince mala bağlarlar arkadaş.
Bu şehri korumak için taşıdığım kalkanım, onun bana bahşettiği armağanlardan biri.
Gene mi öldün? Amına koyduğumun büyücüsü.
İnsanın kendi zayıflığını kabullenmesi kötü bir şey değil ki. Aksine bu çok iyi bir şey. Ha! Önünüzde ben varken korkmayın.
Gel bakalım. Kendi kendine stun.
Numenon patlaması.
Gir artık ona. Tamam.
Düşman katledildi.
Şunu da kes. Kaçamam zaten.
2'de 2. Kadar. Düşman seri katile bağladı.
Antiyi aldık ya, vuramıyor şimdi çocuk.
Arkamda durun. Bunu ben hallederim.
Hemen şu base'e gidelim. Canımızı yenilememiz gerekiyor çünkü. Ayaz için temel çelik ayakları aldık.
Sıcak ve parlak bir ateş tüm acı çığlıklarını dağıtmaya yeterli.
Düşman katledildi. Düşman kana doymuyor. Düşman kana doymuyor.
Moskov tabii ki de hiçbir zaman şaşırtmıyor beni.
Hang in there. Hang in there.
Tamam.
İleri!
Burada minyon yok.
Tamam.
Şunu bir susturabilir miyim? Tamam. Boş boş SS atıyor sadece çocuk.
Kıyafet hazır. Enerji o da hazır. Lolita o hepten hazır.
Gündelik orospularımızın oyun tarzları beni çok fazla sikemiyor arkadaşlar şahsen.
Yenilmeyeceğim. Geri de çekilmeyeceğim.
Hocam o kuleyi alamayız da tek başımıza.
Takımın bir kule yıktı.
Alsak bile.
Neyin var? Kafalara
Öf.
Takım arkadaşın katledildi.
Midik kaç kaç gidiyor? 2-4, 3-7. Gene kendimizi yırtıyoruz sadece bakalım. Gene adaletsizlik sistemiyle oynamaya devam.
Takımın bir kule yıktı.
Gene ölecek gibime geliyor Moskova.
Ayaklarının üstünde dur Lolita. Tıpkı o zamanki gibi.
Evet.
Düşman kendini aştı.
Şaşır.
İleri!
Şaşırmak için yaklaşık herhalde nüfusumu değiştirmem lazım. Ülkemi değiştirmem lazım, ne bileyim.
Numenon alevlerinin söndüğü gün nöbetim sona erecek. Yani hiçbir zaman.
Buraya kadar.
Tamam, aldı şunu.
Kuleniz saldırı altında.
Bir kılıçtan aşağı değil.
Ya siktir git şuradan be, anasını avradını peygamberini siktiğimin evladı be.
Endişelenme dostum, ben seni korurum.
Düşman katledildi.
Evet, adalet mi bu? Bu adalet mi Sayın Moonton canım? Böyle adalete sokayım. Sözde bunu nerflemişlerdi değil mi? Bu Fanny'yi de nerflemişlerdi. Sözde ama nerflemişlerdi.
Numeno çekirdeği öldüreceğim, arkamda durun.
Ne demişlerdi?
İleri!
Buraya kadar.
İşte artık sonunda 4 hook atabilecek, sadece 3 hook atabilecek diye bir ibare vermişlerdi bir sözde.
Önünüzde ben varken korkmayın.
Ama kıçlarından element uydurdukları için doğal olarak adam 8, 9, 10 tane atıyor hooklarını maşallah. Öyle bir hook yok hocam. Gel gel.
Numeno patlaması.
Kessene Moskov sala.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. Toplan. 2'de 2. Takımın bir kule yıktı.
İleri!
Helal olsun be Hayabusa. Bir tek şu Hayabusa oynuyor var ya, o bana güven veriyor.
İnsanın kendi zayıflığını kabullenmesi kötü bir şey değil.
Bir like ona basarım. Kaybetsem de ona basacağım.
Kule yıktı.
Çok iyi bir şey.
Tamam çık çık. Çık çık.
Bu çekiç keskin bir kılıçtan aşağı değil.
Geri çekil.
İleri!
Ya gel götünü siktimin fanisi işte.
Seri katil.
Lan girme artık oralara. O topa.
Buraya kadar.
Sen oynayacağın sisteme sokayım ben çocuğu.
Susamış. Düşman katledildi. 2'de 2.
Gerizekalı.
Neyin varmış göster bakalım.
Bir kuleyi yıktın.
Kuleyi de yardık. Şunu yukarının kulesini de yaralım.
Bir amaç uğruna var oldum.
Yar abi şu kuleyi.
Masumlara kalkan olmak için.
Ya Uranüs oralara niye gittin oğlum?
Takımın bir kule yıktı.
İyidir ama arkamda durun. Yenilmeyeceğim.
Adamın kaçtığı cana bak ya.
Geri de çekilmeyeceğim. İleri!
Takım arkadaşın katledildi.
Ya Hayabusa yapma öyle şeyler ya. Attığın mızrağa sokayım seni.
Yarı elf olmama rağmen Eldritch halkı beni kendilerinden biriymiş gibi görüyor.
Takımın bir kule yıktı.
Kıyafet hazır. Enerji o da hazır. Lolita o hepten hazır.
Buraya kadar.
Anneleri Domino patlaması.
Kes hocam şunu.
İleri.
Kes hocam şunu.
Önünüzde ben varken korkmayın.
Moskov senin zekana sıçayım sıçayım.
Takım arkadaşın katledildi.
Seni bir stunlayayım da ondan sonra kaçacağım.
Düşman katledildi.
Hay sikim Fanny'nin gibi anasının amını. Siktir git şuradan Moskov ya. Sur verip verip duruyor. Bir tek vasfın o zaten oyunda ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Sur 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 sur. Suruna sokayım senin amına koyduğumun evladı. Suruna sokayım. Pezevenk. 10 kere gebermiş anasını avradını siktiğim. 10 kere gebermiş. 10 kere.
Düşman seri katile bağladı.
Allahsız kitapsız orospu çocuğu. Neyine senin Moskova oynamakla? Hürriyetini siktiğim.
Herkesi koruyana dek durmayacağım.
Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi. Düşman lordu katletti.
İşte.
Takım arkadaşın katledildi.
Hiçbir fight'ta düzgün bir şey vermez. Oynamasını beceremez. O bende kostüm var. Kostümü tamam mı? Götüne don alacak paran yok amına koyayım. Gitmiş oyundaki karakterin çamaşırını kırmızıdan maviye çeviriyor amına koyayım.
Bu şehri korumak için taşıdığım kalkanın onun bana bahşettiği armağanlardan biri.
Moskov'un mızrağı senin götüne girsin yavrum, tamam. Moskov'un mızrağı senin ananın götüne de girsin, sana da girsin amına koyayım.
Endişelenme dostum, ben seni korurum.
Soyuna sopuna tecavüz ettiğimin evladı. Hani kadar ananın götüne sikim sen.
Neyin varmış göster bakalım. Kafalara dikkat! İleri!
Takım arkadaşın katledildi.
Kes şu salağı, kes şu
Kuleniz saldırı altında.
Adam gitti gene Fanny kesebileceğini düşünmüş ya.
Kuleniz yıkıldı.
Senin düşüncene
Yenilmeyeceğim.
Düşman seri katile bağladı. Yıkıldı. Geri çekil. Üst kuleniz saldırı altında. Toplan. Kuleniz yıkıldı.
Şu Argus oyun almayı hak ediyor mu sizce arkadaşlar?
Arkamda durun.
Kuleniz yıkıldı.
Bana kalırsa hak etmiyor yani. Hak ettiğini düşünen varsa yazsın burada.
Kuleniz yıkıldı. Kuleniz yıkıldı.
Seni suruna sokarım çocuk ha.
Hang in there.
Al yazdığı yazıya da bakalım.
Zorluklar ve acılar bizi bu hayatta güçlü kılan en değerli öğretmenler.
Başka kimse bir şey yazmamış.
Sıcak ve parlak bir ateş tüm acı çığlıklarını dağıtmaya yeterli.
Minyon mu tutayım, base'imi mi iteyim arkadaş?
Endişelenme dostum, ben seni korurum.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Numenon patlaması.
Gelmedi çocuk.
Numenon çekirdeği
Kuleniz saldırı altında.
canlı bir şekilde atıyor.
Gene öldü amına koyduğum evladı.
Yıkıldı.
Gene öldü gene. Gene o soyuna sopuna soktuğumun evladı gene öldü ya.
Zorluklar ve acılar bizi bu hayatta güçlü kılan en değerli öğretmenler.
Kodumun salağı gel de vur şuraya.
Hallederim.
Yok, ben hak ettiklerini düşünmüyorum bu. Bizim takımdaki geri zekalı kostüm deneyen beyinsizlerin oyun kazanmayı hak ettiğini düşünmüyorum ya. Ciddi söylüyorum, düşünmüyorum. Böyle bir salaklık yok çünkü bu maçta öyle bir salaklık yok. Harbiden geri zekalılar ya. Birazcık beyinlerini çalıştırsalar oyun kazanacaklar, yok. Beyin çalıştıramam ben burada. Gider ölürüm daha iyi. Şunu düşük ve kasıklıdan raporla.
Yani hiçbir şekilde değişmiyor arkadaş bunlar. Yani bunlarla oynamaktan çok vallahi ciğerim soldu, ne diyeyim yani. Şunlara bakarsanız, bizim takımımızın haline bakarsan yani bu maçtan çıkarabileceğim tekrar Mobile Legends'ın beni çok güzel bir şekilde düşük liglerdeki oyuncularla eşleştirmesi. Kusura bakmayın arkadaşlar, sürekli böyle oyuncularla eşleşiyorum fakat yapabileceğim en maksimum şeylerden bir tanesi de bu. Yani tek yapabileceğim bu. Şimdi ben sinirime yenik düşüp en fazla bakacağım arkadaşlar profillerine de, sizler sonra bir sonraki videoda anlarsınız zaten. Şunların hallerine bakarsanız bayağı leş gibiler arkadaşlar. O derece. Neyse, videoyu uzatmamın gereği yok arkadaşlar. Bu maçta bu şekildeydi. Bir sonraki tank maçımıza kadar görüşeceğiz. Sonra kendinize iyi bakın.